Serbest safa eder. Ey han, nesim-i saf şimdi canan, geçmez mi bu gölgeden hıraman? Ey dilber-i mihriban, zuhur et, ömrüm gibi ansızın mürur et, ya kalbi fezaya bir hutur et. Feryadımı yok mu eyleyen guş? Ya Rab, bu nasıl cihanı hamuş, bir yok diyecek sada da yokmuş. Cenk şarkısı, Sebilür Reşat Ceride-i İslamiyesi'nin kahraman askerlerimize armağanı. Yurdunu Allah'a bırak, çık yola. Cenge deyip çık ki vatan kurtula. Böyle müyesser mi gaza her kula? Haydi Levent asker, uğurlar ola. Ey sürüden arkaya kalmış yiğit, arkadaşın gitti, yetiş sen de git. Bak ne diyor ceddi şehidin işi, durma git evladım, uğurlar ola. Uğurlar ola. Yerleri yırtan sel olup taşmalı, dağ demeyip taş demeyip aşmalı, sendeki coşkunluğa el şaşmalı. Haydi git evladım, uğurlar ola.
En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya, kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Ne hayasızca tehaşşüt ki ufuklar kapalı. Nerede gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı.
Arka tarafta dua ediyorlar.
Ne güzel bir ruhla yazmış İstiklal Marşımızı.
Öyle mi?
Ne yazıyor? Korkma, okuyamıyorum ben.
Ne güzel bir ruhla yazmış İstiklal Marşımızı.